Son yılların en kritik maçı, en tarihi bir maça gideceğiz. Antalya'da olacak. Dolayısıyla hem şehrimizden hem çevre illerden hem de çok daha uzak illerden hemşehrilerimiz çok büyük bir talep, istek, arzu gösteriyorlar maçta olmak için. Biz de bu yönde iki günde çok federasyonumuzla çok yoğun bir ilişki içerisindeyiz, iletişim halindeyiz. En son şuna karar verdik, sosyal medyamızdan paylaştık gerçi ama yine de bu vesileyle paylaşalım. 7290 adet bize bilet federasyon tarafından verildi. Tabii ücreti karşılığındaydı. 400 TL olarak satışa sunulacaktı Passolig üzerinden. Ama biz bunu taraftarımızın biraz daha kolaylık olsun. Bütün taraftarımız Passolig olmayabilir. Ulaşma noktasında hem rakam bize çok yüksek geldi açıkçası. Bunu maalesef indiremedik. Böyle olunca biz yönetim olarak bütün biletleri kendimiz aldık. Passolig uygulamasını böylece tamamını aldıktan sonra devre dışı bıraktırmış olduk federasyonumuza. Sağ olsun yine anlayış gösterdiler bize bunun için. Dolayısıyla toplam 7290 kişilik bir kapasiteli tribün, maraton tribünü Antalya Stadı'ndaki maraton tribünü bizim hizmetimizde olacak. Ulaşım için de yine paylaştık. Sağ olsun bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Bey tabii çok büyük bir yardımda bulundu diyelim bize. Otobüs sayısı sınırsız bizim şu anda buradan ayarladığımız. 50 tane otobüsü direkt ayarladık. O çarşamba, cumartesi gecesi 12'de buradan çıkacağız. Merkez bir stadımızın olduğu bölümden hem otopark problemi olmaz diye düşündük orada olmasını. Dolayısıyla gece yola çıkacağız. Otobüs sayımız sınırsız. Taraftarımız bazı sorular var. Sadece kimlik gösterip bizdeki bulunan biletlerin üzerine isimlerini yazacağız onların. O biletlere otobüse binerken onlara vereceğiz. Ve yolcu edeceğiz onları. Böyle bir program var. Gittiğin zaman zaten ayrıca münferit olarak çevre illerden bireysel olarak katılan taraftarlarımız olursa da onlar da statta bizim kendi kulübümüz olarak kuracağımız standta biletlerini, kimliklerini ibra ederek biletlerini alıp stada geçebilecekler. Hareket saati 24 ama taraftarımız 23 gibi olurlarsa hareket saatinde yani hiç merak etmesin, burada kimseyi bırakmayacağız. Hiçbir sevenimizi, bize desteklemek için gönül veren taraftarımızı hepsini oraya götüreceğiz inşallah. O yüzden sınırsız otobüsümüz var. Bilet sayımız belli. Federasyonumuza bugün de görüştüm özellikle ben. Bu 7290 bileti sattığımızda devamı için ne yapabiliriz diye. Yani açıkçası buradan da söyleyeyim, maalesef federasyonumuz 7290 bileti satacağımıza inanmıyor. Daha doğrusu 7290 taraftarımızın geleceğine inanmıyor. Yani geçmiş örnekleri de veriyor onlar bana. Onlara saygı duyuyorum ama ben şehrime güveniyorum. Şehrimdeki bu enerjiye güveniyorum. Dışarıdaki Kahramanmaraşlara güveniyorum. Gurbetteki vatandaşlarımıza güveniyorum. O yüzden ben dolacağına inanıyorum. İnşallah federasyonumuz en son bana şunu dedi. Ben o kadar ısrar ettim daha fazla tribün için. Siz bir 7290'ı satın. Yani dağıtın, taraftarınıza verin. Eğer eksik kalırsa devamını devam edelim, konuşalım diye. Dolayısıyla bilet sınırımız olmayacak gibi. İnşallah da o gün bize ayrılan tribünü fazlasıyla dolduracağız. Büyük bir coşkuyla şampiyonumuzu kutlayacağız. Pazar günü stadın önünde stand açacağız. Bize ayrılan maraton tribünü orada. İki ayrı gişede açacağız bunu. İki ayrı bir stand kuracağız daha doğrusu. Orada görevli arkadaşlarımız gelen vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize biletlerini verecek. Onlar oradan stada girecekler. Hepimiz tabii çok heyecanlıyız bir kere. Çok da konsantrasyon halinde bütün takım olarak, bütün ekip olarak. Yani inanılmaz inanıyor çocuklar.
Hocamız, teknik ekibimiz, bizler, bütün yönetim, bütün şehir bu inancı sonuna kadar yaşıyoruz. Bugün de burada çok güzel yine bir organizasyon düzenledi taraftarlarımız. Onlarla iç içeyiz. Yani artık son maçtayız. Çok büyük emek var bunun altında. Bu kupa gelecekse inanılmaz bir çabanın, inanılmaz bir dert etmenin karşılığını alacağız inşallah. Kötü günler, iyi günler, her şeyi yaşadık. Konuşacak inşallah şampiyonluk konusunda belki çok daha uzun cümlelerimiz olacak ama şimdilik bizim bu maça konsantre olmamız lazım. Bu maçın heyecanıyla beraber Kahramanmaraş'a hak ettiği şampiyonu getirmemiz lazım.